Rainy Day oyunu 2 yaştan itibaren tüm okul öncesi çocuklarla oynayabileceğiniz çok eğlenceli bir aile oyunu. Bir oyunumuzu inceleyelim bakalım içerisinde neler var. Bir tane oyun küpümüz var. Az sonra içeriğine bakacağız. Kartlarımız mevcut. İçerisinde üçgen, kare, dairelerimiz var farklı 4 renkte. Bir tane de yağmur bulutumuz var. Bir de çok büyük bir zeminimiz var. 60 çarpı 60 santim çarpı 60 santim boyutlarında büyük bir oyun zeminimiz var. Şöyle oyun zeminimizi bir açalım. Bu çocuklarımızın çok hoşuna gidecek bir oyun zemini. Çok sempatik ve büyük boyutlu olduğundan dolayı. Şimdi oyunu nasıl oynayacağız? Oyundaki amacımız ne? Oyunumuzun 4 tane köşesinde farklı renklerde mavi, sarı, yeşil ve pembe olmak üzere üçgen, kare ve dairelerimiz var. Şimdi öncelikle bu parçalarımızı onların üzerine yerleştireceğiz. Parçalarımızı çıkartalım. Parçalarımız da çok kalın, yıpranmayacak güzel bir malzemeden yapılmış. Önce bakalım kedimiz, tavşanımız ve köpeğimiz sarı bölmede yer alıyormuş. Yeşilde bir eşeğimiz var, bir koyunumuz ve bir ineğimiz var. Oyunu hazırlarken çocuklara da hazırlatabilirsiniz. Böylece şekil eşleştirme, renk eşleştirme noktasında hem dikkat gelişimi sağlayacak oyunumuz. Evet, burada da bir horozumuz, tavuğumuz ve ördeğimiz mevcut. Bir tane de yağmur bulutumuz var. Onu da bulutumuzun üzerine yerleştiriyoruz. Şimdi bakalım oyunu nasıl oynayacağız. Elimizde bir tane oyun küpümüz var. Bu oyunun en güzel tarafı oyuncuların hepsi bir ekipler ve oyuna karşı yarışıyorlar. Böylece oyunda bir rekabet yok. Çünkü 2 yaştan 4 yaşa kadar çocuklar rekabet oyunlarını oynayamazlar. Bu nedenle oyunun böyle bir güzel tarafı var. Oyundaki amacımız yağmur yağmadan evvel bütün canlıları eve taşımaya çalışmak. Burada bir yağmur bulutumuz var. Bulutumuz güneşe doğru hareket etmeye başlayacak. Peki bu nasıl olacak? Sırası gelen oyuncu oyun küpünü önce yere atacak. Oyun küpünde nelerimiz var? Yeşil, mavi, sarı ve pembe renklerimiz. Bir tane güneş şeklimiz, bir tane de bulut şeklimiz var. Oyuna ilk başladığımızda oyunculardan bir tanesi küpü atacak. Diyelim attım ve bir mavi geldi. Mavi alana gelecek. Buradaki istediği hayvanlardan bir tanesini alacak. Mesela horozu aldı. Horoz nerede yaşar? Kümeste yaşar. Öyleyse bu horozu getirecek kümese. Kümesteki kare olan boşluğun üzerine bunu yerleştirecek ve sıradaki oyuncu attı küpü. Diyelim ona da bir sarı geldi. Geldi bir kediyi aldı. Kedi, köpek gibi hayvanlar kulübede yaşar dedik. Bunu aldı daireyi kulübenin üzerindeki daireye yerleştirdi. Şimdi sıradaki oyuncu attı ve kendisine bir tane bulut geldi. Böyle bir durumda bulutumuz bir birim hareket edecek ve bir numaralı sayının üzerine gelecek. Hem böylece çocuklarımıza sayıları öğretmiş olacağız. Renkleri öğrenecek, şekilleri öğrenecek ve eşleştirme yaparak dikkatini geliştirecek. Sıraya girerek kurallara uyma becerisi kazanmış olacak.
Eğer ki attığımızda güneş şekli gelirse bulutumuz bir birim geriye hareket edecek. Ve her seferinde ilerledikçe böylece çocuğumuz sayıları saymayı da öğrenmiş olacak. Oyunu peki nasıl kazanacağız? Eğer ki biz bütün canlıları evlerine yerleştiremeden evvel bulutumuz ilerleyip güneşin üzerine çıkabilirse yağmur yağacak ve bütün hayvanlar ıslanmış olacaklar. Ancak bulut henüz güneşin üzerine yerleşmeden evvel tüm hayvanlarımız evlerine dağılabilirlerse, şöyle mesela götürelim hepsini evlerine. Ve bir ailemiz var. Anne, baba ve çocuktan oluşan. Bunların tamamı evlerine ulaşırsa hep beraber yağmur yağmadan evvel oyunu kazanmış olacağız.